Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evime, mutfağıma, kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyidirsiniz. Bizi soracak olsa elhamdülillah. Beraber sarımsaklı fellah köftesi yapalım. Burada 4 bardak, klasik bardakla 4 bardak bulgurum var. Bismillahirrahmanirrahim. 1,5 bardak da irmiğim var. 2 tatlı kaşığı da tuzum var. Sıcak suyu dökelim. Karıştırdım. Bismillahirrahmanirrahim. Göz kararı da suyu koyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ağzını kapatalım. Dinlenmeye bırakalım. Bulgurum ıslandı. Bir yumurta kırdım içine. Bir kaşık karışık domates, biber salçasını içine koydum. Yoğuralım, yoğuralım. Bir de bardak un katalım. Bismillahirrahmanirrahim. Una az gelirse tabi geri un ilave edeceğim sevgili arkadaşlar. Köftemizi de yaptım. Sevgili arkadaşlar.
Yapmanızı tavsiye ederim sevgili arkadaşlar. <clears throat> Köftemi yaptım sevgili arkadaşlar. Burada suyum kaynıyor. Burada tuzunu atalım. Bismillahirrahmanirrahim. Birkaç habbe de limon tuzu atalım. Köftemi döktüm içine. Bismillahirrahmanirrahim. Kaynar gelsin. Sarımsağımı ezdim. Ezince aroması daha güzel geçiyor. Şimdi yağını dökelim. Yağımı kattım. Bismillahirrahmanirrahim. Ocağımın altını açalım. Sarımsağın kokusu çıksın. Ondan sonra domatesi ilave edelim. Yemeğim kaynamaya durdu. Bismillahirrahmanirrahim. Maşallah, subhanallah. Burada sarımsağım kavrulsun.
Sevgili arkadaşlar, ben sosumu çekmemişim. Sarımsağım yağımla kavrulduktan sonra bir miktar salça koydum karışık. Onu kavurdum. Kokusunu çıkana kadar sonra domates rendesini içine kattım. Bu da köftem haşlandı. Altını kapatalım. Bismillah. Dağılma falan olmadı sevgili arkadaşlar. Maşallah. Sosum da burada hazır. Sosumu döktüm. Maydanozunu da üstüne kattım. Şimdi bunu böyle harmanlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle harmanladım. Yemeğim pişti, hazırlandı. Yanında bir bardak ayranla Rabbime şükürler olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah emanet olun.